Dördüncü soruda işleminin sonucu kaçtır? Şöyle diyelim, eşittir. Payı sekiz faktöriyel parantezine alalım. Burada on çarpı dokuz eksi dokuz eksi bir. Paydaya gelince altı faktöriyel parantezine alalım. bir artı yedi artı sekiz çarpı yedi. O da eşittir. sekiz faktöriyeli sekiz çarpı yedi çarpı altı faktöriyel olarak yazabiliriz. Bölü altı faktöriyel. Parantez içlerindeki işlemleri yaparsak çarpı on ile dokuzun çarpımı doksan. Eksi dokuz eksi bir eksi on demektir. Çıkartırsak doksandan onu seksen yapar. Bölü paydadaki parantezli kısma bakalım. elli altı, yedi daha altmış üç, bir daha altmış dört. O da eşittir. on altının beş katı seksen, dört katı altmış dörttür. Buradan beş bölü dört olarak parantez içindeki ifadeler sadeleşmiş oluyor. Faktöriyelli ifadeler de sadeleşince sekiz ile yedinin çarpımı kalıyor. O da eşittir. sekiz ile dördü sadeleştirirsek burada iki kalacaktır. beş ile iki çarparsak on, yedi ile de çarparsak onu yetmiş yapacak. Cevap A şıkkı.